Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi az önce üç yüz yetmiş, evet, daha doğrusu size göstereyim hemen. MyClub parası. Gördüğünüz gibi şuradaki üç yüz on MyClub parasını satın aldım. İnanmayanlarınız için söylüyorum ya, yemin ederim vallahi satın aldım. Şimdi sizinle birlikte bugün top açacağız üç tane. Ee, ve e, hemen dur, nereye? Takımımı da göstereyim. Oyun dışında top açtım. Ee, maç oynadım. Bebeto, Xavi ve Jordi Alba, bir de Denayer çıktı. Aynen böyle. Bir de sonra e, etkinlikler yenilendi. Sözleşme temsilci. Evet, yine toplar gelmiş. Ben yokum, yoktum. Şimdi bakacağım. Arkadaşlar. Ee, burada doksan bir Kante. Kante isterim. Tottenham. doksan bir Harry Kane. Bunu da isterim. Ve son olarak da buradan açacağız. Hepsinden bir tane. İlk önce Chelsea'den bir, iki, üç bastım. Anlaşıldı. Arkadaşlar. İlk topumuzu açtık. Evet arkadaşlar, açtık. Kante değil, neden kara değil. Ama Wilfred sol beke mükemmel bir takviye oldu ama bizim sol bekimiz var. Şimdi sıra Tottenham'da. Şimdi bir Tottenham topu açacağım. yüz MyClub parası dedim. Anlaş dedim. Şimdi topumuzu açıyoruz. MyClub dedik. Döndük döndük. İngiltere'ye doğru gidiyoruz. Siyah top. Kaç numara bu? on numara Harry Kane olabilir. Harry Kane! Benzema'nın yedeğini bulduk. Benzema'nın yedeği. Şimdi burada ee, bu toptan düşeceğiz. Buradan sağ bek çıkmasını istiyorum. Sağ bek burada kim var? Pavard'ın çıkmasını çok çok isterim. Florenzi de var bak. Florenzi'yi de çok isterim. Bunlar çok iyi sağ bekler. Tabi onun dışında da tabi aç almayacağız ama yine de ofans ordusu olan Harry Kane'i de isterim. Bu üçünü isterim. Biz üçünden birisi çıksın. Bastık. Geldik. MyClub dedik. Döndük. Renkli renkli şölenlerimiz var.
Geldik. Sağ bek olsun hadi. Tottenham. Tottenham'da sağ bek var mıydı? Oo, Pavard. Pavard. Y. Bayern Münih'ten. Mükemmel. Abi. Mega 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 çok güzel oldu. Bir tane ödülümüz. Hemen onu alalım. beş yüz C P. Ve maç. Kulüp evine geldik. Takım yönetimi. Abi. M- mükemmel. Bak sol bek. Şimdi sağ beke seni koysam. Sen S F'sin. Seni alsam ben bunun yerine. Bam. Harry Kane. Seni de sol bekimin yedeğine buraya bombeli ve göm. Şimdi sol açık yedeğimin de çok olmasını isterdim. Çünkü neden? Çünkü Payet'in yedeği yok. Abi arkadaşlar. Bakın. Stoper yedeğim var. Santrofor var. Sol bekim var. Ee, Yunan yedeği var. Sol bek yedeğim var. Bir de sadece sağ bek yedeğim yok.
Menos que eu gostasse.
Ha, sağ bek yedeğim var aslında benim. Dur. Sağ bek Danilo var. Bak bu kim? Danilo değil mi? Danilo var. Hemen Danilo'yu alalım. Danilo'yu şunun yerine alalım. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Bütün her yerde yedeğim var. Sağ açığa da var yani Bebeto'nun yerine göbeği de var. İki tane takviye, ay bir tane takviye. Sağ açığa da var. Ama sadece Payet'e yok. Bir de şöyle bir yapabilirim. Nereden göstereyim size onu? Evet. Bakın. Arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, Harry Kane var. O ileride Morata'yı sola, Benzema'yı sağa, Harry Kane'i de arkadaşlar üstte öne koyabilirim. Alper'le maçlarımızda ya da ne bileyim işte Çağan'ın Çağan'a gelen maçlarda. Ve bu arada Çağan T'yi de takip etmeyi unutmayın. Alpozo Bey'i de takip etmeyi unutmayın. seksen MyClub paramız kaldı.
Maç. Burada özel antrenör var aslında. Bir maç yapalım, özel antrenör alalım. Bizimkilerden bir takımla bizim takımdan birine basmamız önemli. Özel antrenör. Bir tane hadi girelim. Hadi arkadaşlar bir maç girelim. Başlangıç mı dedik? Aga yanlış yeni başlangıca bastı. Ne oldu? Bir şey olmaz neyse. O Alper'in takımına karşı yapıyoruz ama Alper değil. Adamın takımına bakayım. Erkek takımına oynuyoruz aslında. Niye bakalım? Çünkü sol bek yedi Harry Kane. Mükemmel. Maçları değil. Onaylayalım. Bu maçtan sonra videoyu kapatalım. Buradan futbol stadyumu.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Biraz atlayalım.
These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
Benzema'nın dışarı söylüyor. Xavi.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands.
Payet. Payet verdi Diego Bey. Karim Benzema. Andres Iniesta. Bebeto. Gol.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason you just seen.
Atla.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Diego Payet.
He struck one, and he looks hungry for more.
Alaba.
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
Onun yanında Benzema. Bebeto. Karim Benzema. Andres Iniesta. Onun pası Bebeto.
Deadlock broken, it's one nil.
Bebeto uzak köşeye oynadı.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the drought is over.
Diego Payet'in pası Karim Benzema. Benzema verdi. Bebeto yetişebilir mi? O topa yetişemedi. Kilman. Kilman verdi. Bakayım.
He's given a throw.
Ait Nuri. Ben ona Nuri diyeceğim. Nuri. Nuri. Manusovski.
Now it's Benzema.
Benzema. Kaçtı oraya Payet.
And here's Payet.
Geçemedi. Semedo.
Semedo tries a pass forward.
Denayer mükemmel girdi araya.
Alaba.
Oradan geldi Manusovski'ye ama top eline geçti.
Brought forward. What does he try from here?
Manusovski. Xavi Simons. Xavi Simons. Onun pası Bebeto.
Iniesta plays it forward.
Bebeto'nun pası Manusovski'ye geldi. Onun da pası Xavi'ye gelir mi o top? Xavi. Diego Payet.
Now it's Payet.
Payet verdi. Bebeto. Bebeto.
Bebeto.
Uzak ortaya oynadı Xavi. Xavi'nin pası Payet.
And here's Payet.
Payet uzak köşeye oynadı. Bebeto bir şut çekebil çekti.
He's gone for it!
Dışarıda.
That's caused a worry or two. A more than decent attempt, Peter.
Nelson Semedo. Good challenge. He just stood firm. He is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Xavi.
Now it's Benzema.
Benzema. Bebeto.
Bebeto.
Bebeto yardı. Bebeto yara yara gidiyor.
He's got away.
Bebeto yardı.
A chance!
Şut.
Tries a shot!
Plase. Direğin yanından kıl payı geçti.
Oh, no shortage of confidence there.
Well, he tried to go it alone, and he wasn't too far away from pulling it off either. Everything was there apart from the finish.
Nuri. Nuri verdi pasını.
Forward.
Diyor Jimenez'e geçirmedi Diego Alba. Alaba.
Yeah, that's top defending and preventing turning, which can open up many possibilities.
Szczesny. Verdi Malisovski. seksen yedilik orta sahamız.
Forward it goes.
Diego Payet. Payet verdi pasını Karim Benzema.
Benzema, he's away.
Benzema aşırtma vurdum ama girmedi.
And he nearly went all the way.
Well, the run was really impressive, but the finish was depressing, and expectations were not met.
Benzema. Semedo. Diego Payet baskı yaptı Semedo'ya. Diego. Ay Denayer. Geçirmedi. Xavi. Diego Payet. B, B, To. Olmadı. Yavaş çok yumuşak vurdum. Şik Xavi. Diego Payet. Payet kanattan yardı.
It's on the back foot.
Payet. İçeri şut çektim, pas atacağım ama ya.
Gone for goal.
A real chance and a real let-off. Another example of how comfortable this team is on the break.
Rui Patricio. Denayer var arkasında Jimenez'in, Denayer geçirmedi. Andres Iniesta. Pavard. Podan.
Brushed off the ball there.
Podence.
He's had a look.
İlk maçı bir, ilk yarı bir sıfır alıyorum.
Notice whistle for half. There we are, halfway for half time.
İkinci yarıya geçelim.
The breakthrough did indeed come in the first half.
Only do that one goal.
Benzema.
It is very, very
Baskı yaptı, başlar başlamaz Cody'ye.
I think we're up to after forty-five minutes.
Denayer yine geçirmiyordu. Defans kimse içeri almıyordu.
I think the scoreline offers a fair reflection of the level of endeavour from both teams.
Payet. Onun yapısı Benzema.
I think they lead because they did most of the probing.
Ondan yine Payet.
A little more penetration, I think, should help them get the job done.
Jordi Alba. Jordi Alba. Jordi. Jordi gidiyor.
Been one nil at the break.
Vurdu Benzema. Benzema gol.
He scored! And Two-goal cushion, and it's looking safe. Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Malinowski. Malinowski.
They really commit forward in numbers too.
Malinowski. Neyse. Xavi.
Very well built.
Onun pası Diego Payet. Payet mükemmel bir pas.
So the lead now is two.
Ara havadan ara pası denedik.
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Olmadı.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Donker. Pedro Neto.
Pedro Neto.
Neto. Jordi Alba çizgiden çıkarmadı.
Will be a throw-in.
Ama çıkarmış. Rakip takım çıkarmış. Diego Payet çok hızlı başladık. De Benzema. Verdi mükemmel pas Bebeto.
Bebeto.
Bebeto'nun da pası Payet. Payet'in pası Ben.
Here's Benzema, and he's away.
Z. Ma. Ah be.
Oh, wonderful effort, all by himself.
Çok gitti aşık mı?
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts. It's been intercepted. And that will
Ben niye öyle oldum değil mi? Diego Alaba Szczesny.
Pedro Neto! Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
Alaba. Payet. Benzema arkaya mükemmel kaçtı. Bir şut dışarıda.
Oh, that was nice, but not quite the end product required. Almost the perfect move. Almost. The finish just wasn't quite at the same level.
Pedro Neto. Onun pası. Denayer. Daniel Poden. Poden. Ne diyeyim hadi Poden işte. Alaba ilk defa hata gelebildiler. Denayer yine bırakmıyor. Andres Iniesta.
Xavi very firm in standing his ground there.
Iniesta aldı onu.
It's a tough first contact contest.
Benzema. Benzema'nın arabası. Havadan. Diego Payet. Payet.
Past his man.
Payet. Payet mükemmel aradan yardı. Payet. Çek.
Oh, shooting chance!
Ti. Ah be.
Oh, so close to what could have been a memorable night.
Leze vurduk ama.
He was set on rounding it off in fitting style, but he couldn't make it fit.
Denayer. Alaba.
He showed him a clean pair of heels.
Alamadık. Jordi Alba. Mükemmel geçirdik. Jordi Alba topu aldı yine de.
Great strength, too strong for his opponent.
Olmadı Diego Alaba. Tamam kaptırmadık. Xavi.
Xavi. Good idea, just poorly executed.
Xavi sana çok güveniyordum. Bunu nasıl yaparsın? Ama onun yanlışını Payet kapatabilir mi?
Played for a throw.
Xavi. Xavi. Az önce yaptığın hatanın özür, öcünü, öcünü çıkar Xavi. Xavi.
Atalanta has a go.
Ah be.
Oh, it looked like three nil for sure.
Dakika seksen iki.
Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret that, you know. Semedo.
Denayer.
Jordi Alba.
Burada ama Xavi. Xavi verdi pasını Payet.
And it's Payet.
Diego Payet. Payet'in pası Benzema mükemmel kaçtı.
Dinks one in. Has he picked him out?
Benzema. Andres Iniesta topu kapamadı.
Danger averted for now.
Pavard. Pavard. Pavard gidiyor.
Ruben Neves.
Pavard gidiyor. Pavard. Pavard. Alamadı, aldı topu. Diego Alaba. Di Poden.
Now is this the final assault?
Podence.
Oh, real danger here.
Diego Alaba. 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 Bebeto.
And that will be the final act.
Neyse.
Solid, if not especially fancy, always in control. They did enough.
Payet seksen dört. Aşağı doğru inelim. Pavard. İki antrenman aldık. yetmiş altı. Gelin hemen oyuncumuza basalım. Hangi oyuncumuza bassak acaba? Aha, iki tane merk parası verirse yirmi tane top açarız. Bir. İki. Bir tane daha top parası çıktı arkadaşlar. Hadi gelin açalım. Ana bir tane de ödül var. Ha, iki tane özel antrenör. Çık. Sözleşme. Temsilci. Özel. Kimden açsak? Lan Bale Tottenham'da mı oynuyor? Ana. Bale Tottenham'a gitmiş. Dur, benim hızına bakmam lazım. Hızı doksan üç. Belki çıkabilir ama. Bunu açmayacağım ben. Chelsea'den açacağım. Açtım. Kante çıkar inşallah. Kante! Abraham! Abraham, ben seni kapıdan dışarı atam. Ne yaptın Abraham ya? Neyse, sıfır My Club. üç yüz seksen My Club parasıyla başladık. Sıfır My Club parasıyla bitirdik. Neyse.
Abraham forvetmiş. İzinle buraya alalım bari. Takım bence gayet güzel. altı yüz, iki bin beş yüz yetmiş iki gücümüz var. Vay canına. Evet, şimdi gelelim oyuncumuza basalım. elli üç tane oyuncumuz var arkadaşlar. Ben Kane'e basacağım. Gelin Kane'e basalım. üç bin beş yüz iki tane antrenör. beş yüz, beş yüz, bin, yedi bin puan basıyoruz şu an. doksan üç. Hemen kadro diyelim. Kulüp evinden çık. Takım yönetimi. Sen gel buraya doksan doksan üçlük geç buraya bakayım. Üf. Artık böyleyiz arkadaşlar. İleride Alper'le gelen maçları sakın kaçırmayın. Gelecek. Evet, biliyorum çok sıkıntılı. Biliyorum çünkü benim biraz sıkıntılarım var bildiğiniz gibi. Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.